Tekirdağ Çorlu'da çalışıyorum. Ee, Halis Tekstil firmasında, kumaş fabrikasında ram operatörüyken e, kumaş fabrikasında yaş kumaş taşırken ayağımın üzerine kumaş arabası tekerleği e, kırıldığı için üzerine düştü. O üzerine düştüğü gibi de ben ayağımı geri çektim. Ondan dolayı da e, gece vardiyasında çalışıyordum. Gece vardiyasında çalışırken de beni hastaneye götürmediler. Geç, geç götürdüler. Sabah sekiz dokuz gibi gittim acil devlet hastanesine. Kendi arabalarıyla götürdüler beni. iki bin on sekiz altı, on birinci ayın on dördünde oldu. Devlet hastanesinde zaten kayıtlar, her şey sistemde var. Acilden giriş yaptım. Acilden giriş yaptığım gibi e, kalp damara sevk etti. Kalp damardan tedavimi devam ettirdim. O günden sonra hala da iki bin yirmi ikiye kadar da hala sağlığımdan dolayı çalışamıyorum. Çalıştığım zaman da bir iki ay çalışıyorum. Ondan sonra hastalanıyorum. Çalışamıyorum. Oradan e, devlet hastanesinde tedavimi yaptım da ondan sonra olmadı. Beni Tekirdağ Namık Kemal'e gön-, Üniversite Hastanesi'ne gönderdiler. Orada da tedavimi yaptırdım. Sonuç vermedi. E, Trakya Üniversitesi'ne gittim. Oradan tıp fakültesinde de tedavimi yaptım ama herhangi bir çözüm bulamadık yani. Hala devam ediyor yani. Çalışamıyorum. Çalışsam daha hastalanıyorum. O yüzden raporum, engelli raporu çıkardım. Engelli raporu da çıkardım ama yüzde otuz altı verdi. yüzde otuz altı arada bir iki sene geçti. Yine rapor çıkarmaya çalıştım. Bu sefer aynı hastanede raporumu düşürüyorlar. Rapor düşürdükten sonra da yani te-, herhangi bir te-, tedavi, düzgün bir tedavi yapılmamış. E, net bir şey söylenmiyor. Lenfödem diyorlar. Ondan sonra başka şeyler söylüyorlar ama düzgün bir teşhis konulmadı yani. Tedavisi yapılmadı. Tedavisi yapılmadığı için zaten ayağım bu şekilde oldu. Hala da onun acısını çekiyorum. Doktorlara gidiyorum. Doktorlar herhangi düzgün bir tedavi önermiyorlar ve bakmıyorlar düzgün. Hayatım kabusa döndü. Yetkililerden yardım istiyorum ve bu buna bir çözüm istiyorum.